Şu an Gökçeada Fidanlık mevkiinde yangın var. Şimdi ihbar edeceğiz. Yani inşallah erken müdahale edebilirler. Yangın yeni çıkmış gibi duruyor. Bu arada yangın hala devam ediyor. Galiba şu an kimse ona şey yapmıyor, müdahale etmiyor.
Helikopter geldi Efe.
Evet, helikopter bir saattir söndürmeye çalışıyor. Babam bir mercan var dedi ama.
Ha. Mercan var dedik.
Göremiyorum.
Ay maşallah. Efe mercan geliyor. Nasıl?
Evet.
Nasıl ama attık golü yine ulan. Oo güzel balık.
Aha. Gördüm şimdi. Güzel balık ha.
Tam ihtiyaç. He?
Güzel balık.
Allah Allah.
Vereyim mi kepçe?
Ver. Ulan mercan mı bu? Yok artık.
Evet.
Nasıl?
Efsane.
Vur vur.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, I'm the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. You broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you're better for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today.
Evet.
Evet Efe, günaydın.
Günaydın.
Çok güzel bir gün. Bugün ağları atacağız. 3 tane de parakat atalım dedik. Kırlangıca. Bakalım performansımız nasıl olacak? Hep beraber seyredelim. Muhteşem bir gün. Rastgele.
Rast gelsin.
Tú tienes la pócima para lo que se me, pero voy a draw the line, que yo ya sé que.
Evet. Bugün kaç takım atıyoruz?
Bugün 3.30 oldu. 3'tü ama kırlangıcı atacağız. Burada arkadaşlar çok zamandır söylüyorum. Bir Laos tutmak istiyorum. Patlak göz Laos. Burada Laos dedi ama Antalya'da börtlek diyorlar. Aslında Laos türü derin su patlak göz diye geçen bir hayvan. 100 kiloya kadar büyür. Onun peşindeyim. Bugün oraya attım yine. Başka bir yerde. Sonrasında ağlarımızı atacağız. Sonra parakatları çekeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi sulara bakacağız. Şimdi takımı attık. Akıntı ne tarafa bilmemiz lazım. İlk attığımızda bilmiyoruz. Çünkü hani bakıyoruz. O, hani kayıktan da çok randımanlı olmuyor. O yüzden şimdi biten takımın şamandırasına gidiyorum. Akıntıyı tespit edeceğim. İkinci atacağımız takım akıntıyla beraber olmalı ki yönü farklı yerlere kaymasın. Onun için dönüyorum. İnşallah sular yoktur. Haydi rast gelsin.
Rast gelsin. Evet. Şu an Gökçeada Fidanlık mevkiinde yangın var. Bölge çok yoğun ağaç bulunan bir yer. Yani inşallah erken müdahale edebilirler. Yangın yeni çıkmış gibi duruyor. Şimdi ihbar edeceğiz 112'ye. İnşallah olur ya. Telefon da çekmişti. Burada böyle bir sıkıntı var. Ama yukarıda hava radar var. Belki oradan görüyorlardır.
Vallahi fidanlık mevkinde yangın var Efe ya. Çok içim kahroldu. Bir ağacımız orası vardı. Herhalde çadırcılar yapıyor onu da. Girmişler oraya.
O bölgede tam yoğun.
Aslında yasaklanması lazım bunun.
Evet. Ağlarımızı atmaya geldik şimdi. Paragatlar bitti.
Sular yok güzel de. Buna bir çare bulmaları lazım.
Bu arada yangın hala devam ediyor. Galiba şu an kimse ona şey yapmıyor, müdahale etmiyor. Şu yangın burada, şurada da hava radar var. Galiba görmüyorlar yani. Nasıl oluyor? Neye bakıyorlarsa artık.
Nasıl? He?
Ama hava radardan görmeleri lazım değil mi ya? Orada
Oradalardır bol olmazlar mı? Beyaz duman çıkıyor ama durduramıyorlar. Uçak gelmesi lazım. Kolay değil demek ki öyle hemen gelinmiyor.
Evet, helikopter bir saattir söndürmeye çalışıyor.
Helikopter geldi Efe. Vallahi helikopter gelince söndü. 20 kere su indirdi. İş bitti. Şimdi soğutma çalışmalarında. Kim bilir kim yaktı. Bazen çok canım sıkılıyor. İnşallah çok yer yanmamıştır. Evet, parakatlar çekmeye gidelim. Burada işimiz bitti. Ağlarımızı attık. Güzel attık. Sular da yok. 3 takımımız var. Kırlangıcı attık. 3-4 kilo mercan gelse, 1-2 kırlangıç gelse bize yeter. Çünkü kısa mesafede kısa bir avcılık yaptık. Yapıyor olacağız. Bakalım. İşimize dönelim. Haydi rast gelsin. Evet Haydi Efe, şapkamı beğendin mi bu arada?
10 numara duruyor.
Parakata başladık uğur getirir diye.
İnşallah.
Şapkayı değiştirdik. Ama yemler geliyor vallahi hiç. Ortalık dumanlı. <laughs> Ama ağları güzel attık. Çok merak ediyorum. Acaba yarın ağlarda ne gelecek? Parakatta da şöyle bir laos patlatsak küt diye. Vallahi iyi olur. Uzun zamandır yakalayamıyoruz. Hadi bismillah, rast gelsin. Evet Efe, var mı yarım kilo?
Var var.
Ah. Varla yok arası bir şey. İlk balığımız. Güzel balık. Ama ufak. Şöyle 1 kiloluk balıklar bekliyorum. Haydi bismillah. Siftahı yaptık artık, bundan sonra gelir muhtemelen.
Evet, ne geldi?
Kıvrak. Vahşi bir kıvrak. Elim böyle zımpara yapıyor. Onun için sıkıntılı bir hayvan.
Evet, onun derisi değişik.
Hemen atmak gerekir. At beni, at beni diyor. Haliyle attık.
Evet.
Iskatar geldi Efe. Iskat Rose. Güzel ama ha. Bunlar oltaya gelir Tayra bura filan. Çok da başarılı olur Tayra burada.
Çok güzel hayvan ya.
Ama işte Marmara'da çok irileri oluyor.
Ha, burada hep bu kadarları var.
Hayvan kemik gibi olmuş hayvana bak, dik dik dik.
Evet. Atarken yakalanmış galiba.
Yok, yeni ölmüş. Sertleşmiş hayvan. Daha ölmemiş de.
Ağzı oynuyor.
Evet. Güzel hayvan.
Güzel.
Yakışıklı. Takmış takım. Şöyle ileri vereceğiz.
Ama nerede? Ha.
Babam bir mercan var dedi ama
Mercan var dedi.
göremiyorum.
Kim dedi? Ay maşallah. Tamam, ne olmuş bu takıma? Tut Efe balığı. Buraya bir ağırlık takmıştık ama takıma ne olmuş? Fena şeyler olmuş.
Güzel balık.
Güzel balık ama ayağına gelecek. Lakin büyük zayiat var. Bunun rengi niye bu kadar kırmızı biliyor musun? Aşağısı çok güzel mercan. Taş yani. Şu güzelliğe bak.
Harbiden çok iyi ya.
Çok iyi. Oh!
<laughs> Yuttu hayvanın gözünü.
Allah Allah. Ay ay yapma. Haydi bismillah.
Evet.
Efe mercancık geliyor Efe. Efe mercan geliyor. Oo güzel balık.
Aha. Gördüm şimdi. Güzel balık ha.
Tam ihtiyaç. He?
Güzel balık.
Allah Allah.
İyi iyi. Kilo üstü.
Ya tabii canım, ben 2 kilo falan var diyorum.
Oo, şimdi 2 kilo. 3 kilo.
Oo.
3 kilo da kaldı. Fazlası var mı?
Gerek yok. <laughs>
Ama canlı balık ha. Vereyim mi kepçe?
Ver.
Tamam. Evet.
Ah.
Ufak bir kepçe mücadelesinden sonra. Evet.
Nasıl? Nasıl ama attık golü yine.
Efsane.
Ulan çok fena gol atıyoruz.
Bu 3 kilonun da üstünde belki ha.
Güzel balık.
Güzel. Çok güzel.
Nasıl? <laughs> Şapkam nasıl?
Bugünün rekoru.
<laughs> Ye oğlum ye.
<laughs>
Hadi devam edelim. Ah.
Evet.
Nasıl?
Efsane.
<laughs> Bak ulan bu bereketli geldi parakat. Değil mi?
Aynen. Kalın takıma kaç metredeyiz? 112.
Ha?
Kalın takıma gelmesi bunların ilginç, demek ki mera güzel.
Evet.
Ben şimdi zihnime kazıdım bu merayı.
Burada Laos olması lazım. Bir de kalın takım 150'lik attık buraya, farkında mısın? Ben Laos'a diye attım.
Harbiden
Lagos'e.
İlginç ya.
Şöyle bir bakalım cihazımıza, neredeyiz? Tamam. Başka sorun yok. Gidebilirsin taşın üstüne. Ulan mercan mı bu? Yok artık. Hiç beklemediğimiz yerlerde görüyor musun?
Aynen.
Vay anasını, çamurun içinde ne arıyor lan bu balık?
Kepçe.
Evet.
Kepçe. Nasıl olur?
Vur vur. Vay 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 kaçıyor.
Evet.
Ben sana şimdi takıl da değilmiş ha. Of nefissin ya. Harbi nefis balık.
Efsane.
Oy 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 oy, çok iyi oldu bu. Maşallah. Neredeyiz biz yahu? Allah Allah. Buralara ben kırlangıç diye attım ha.
Buraya ağ atmak lazımmış.
Aa, atacaktım burayı, düşünüyordum ben. Ama mercan için değil, dülger için. Verleri.
Ne geliyor öyle?
Yılan balığı herhalde ya. Ne olacak? O ne lan?
<laughs>
<laughs> Yok artık. Anasının gözü. Bu ne lan?
Allah. <laughs> Ne ağacı bu?
Bu silah ağacı. Çık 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 çık. Topraktan geldin, toprağa git. Yılan balığı zannettim ben de. Benziyor ama değil mi?
Batan ağaç mı olur ya?
Su çekmiş hayvancağız dura dura yıllarca. Böyle çürüyorlar dipte, fosilleşiyorlar ondan sonra. O da tabiatın bir parçası sonuçta.
Doğru diyor. Evet.
Aa Efe. Gördün mü? Peygamber devesi.
O nasıl gelmiş oraya?
Bilmiyorum valla. Açlıktan mercan yiyecek.
Limonda geldi bence.
Evet, harika balıklar. Nasıl Efe?
Efsane bugün.
Bir adet peygamber devesi. Git oğlum git, hadi git. Git lan.
<laughs> Eceli gelmiş onun.
Şşt. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar parakatlarda. Bana göre çok güzel. Oğlum beni çek. <laughs> Bana göre çok güzel. Çok eğlendik. Yarın da ağlarımız var, onlarla beraber güzel bir video olacak. Parakatlarda mercanlar alırken gördünüz zaten.
İnşallah çok harika balıklar ya. Fıstık böyle olsun, her gün olsun. 1000 lira kilosu. 3, 5, 6, 7, 8 kilo balık arkadaşlar. 8000 lira. Çok iyi. Bugün çalışmak lazım. Yarın çalışmak lazım. Çünkü bugün para.
Yarın da ağlarımızı basacağız. Bugün attığımız ağları.
Tabii yarın ağlarımızı basacağız.
Ve yine aynı şekil 4 takım falan paragat atacağız. Onları çekeceğiz. Ağları çekeceğiz.
3 takım atalım ya. Çok sıcak bu aralar.
3 takım atalım.
Hiç çekilmiyor. Az az böyle. Az gelsin, temiz gelsin. Herkese rast gelsin. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar abone oluyoruz. Like atıyoruz. Biz her yorumu okuyoruz. Zorlanıyoruz nedense. Bir türlü yürümüyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Bekliyoruz. Hayırlısı olsun. Yarın görüşmek üzere.